Sevgini koyduk gönlümüze. Ya ilahi, aşkınla öyle bir yanıyor ki kalbim, lakin bu halimi anlatmaya yoktur mecalim. Biçare gönlüm girdabı nefse kapılmış gidiyor, sahile çıkmak için kurtarıcı bir el bekliyor. Ya Rab, bezmi ezelde söz vermiştik biz sana. Kalu bela dedik, elestü bi rabbiküm hitabına. Ey ihvan-ı din, hani nerede kaldı verdiğin sözler? Öyle bir haldeyiz ki sözümüzden yok bir eser. Korkmadan nasıl da kapılmışız nefsü hevaya, alemi dünyada tutulmuşuz güçlü bir fırtınaya. Gönüller bir türlü vazgeçmiyor nefsü hevadan, servete düşkünlük ile makam sevdasından. Ey kerim olan Rabbim, merhamet et halimize. Lütfunla bir kez nazar kıl hali pürmelalimize. Başka sığınacak bir dergah yoktur bize. Sana kulluk ile sevgini koyduk gönlümüze.